Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. L G S sınavı bu yıl yirmi Haziran'da yapılacak ve sınava bir aydan birazcık fazla kaldı. Son tekrarlarımızı yapıyoruz. Kelime çok önemli biliyorsunuz bu sınavda. Kelime bilmezseniz soruları ve metinleri anlamanız biraz zorlaşacak. Bu yüzden de ilk iki ünitenin en önemli kelimelerini sizlerle paylaşmıştım. Sırada üçüncü ünite in the kitchen var. Bu ünitenin kelimeleri çok kıymetli arkadaşlar. O yüzden dikkatle dinleyin beni. Bu arada bu sunumu bize hazırlayan ve sizlerle paylaşmama izin veren Ezel Ballı hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Mesela add water gibi eklemek demek. Bakın add water su ekle. Bake. Pişirme çeşitlerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bake de bunlardan bir tanesi. Bake dediğinde fırında pişirmek bakın. Fırına sürüyorsunuz, pişiriyorsunuz. Mesela kek pişirmek olarak aklınızda kalsın. Bake a cake. Bitter, acı demek. Mesela bitter çikolatalar normal çikolatalara göre biraz daha acıdır biliyorsunuz. Ama böyle baharat acı anlamında değil. Boil yine pişirme çeşidi, kaynatmak demek. Mesela boil egg, yumurta kaynatmak. Bowl bir malzeme, mutfak malzemesi, kitchen tool, kase. Butter, tereyağı. Chop, doğramak ama böyle, e, küçük küçük doğruyorsunuz. Bakın, chop dedi mi böyle ufak ufak doğruyorsunuz. Mesela dice derse küp küp doğruyorsunuz. Cover, üzerini kapatmak, örtmek, cover. Mesela hamur yoğurduğunuzda, bu ara çok moda, hep, hepimiz evde ekmek yapıyoruz. Mayalansın diye üstünü böyle bir bezle, bir folyoyla cover yapıyoruz, kapatıyoruz. Örtmek. Dice, işte biraz önce söylemiştim. Bu da küp küp doğramak. Küp şeklinde, zar şeklinde. Dough, hamur. Flour, un. Fry, bu da bir pişirme çeşidi, çok önemli. Kızartmak demek. Kızartma, fry. Böyle yağın içine atıp cos cos kızarttığınızda fry oluyor. Garlic, sarımsak. Garlic.
Grill, bu da bir pişirme yöntemi. Hocam şimdi oruçluyuz diyenler olacak aranızda. Özür dilerim ama bu ünite biraz böyle. Grill dediğimizde mangalda, ızgarada pişiriyorsunuz. Heat, sıcaklık demek, ısıtıcı demek. Heater mesela ısıtıcı. Mesela e, soba, kalorifer gibi olanlar heater. Heat de ısı, sıcaklık. Mesela heat the e, dediğinde ısıt diyor. Mesela tavayı ısıt, ocağı ısıt, fırını ısıt. Heat the oven mesela, fırını ısıt. Homemade, ev yapımı demek. Mesela this is homemade lemonade. Ev yapımı limonata. Evde kendi elinizle yaptınız mı homemade oluyor. Ingredients, içerikler, malzemeler. İçinde ne var? Mesela malzemeye bakıyorsunuz. Egg, sugar, milk gibi. İçinde miktarlarıyla verilen ne varsa onlar ingredients. Bu çok kıymetli bir kelime arkadaşlar. Önemli bir kelime. Mesela ingredients'la ilgili bir soru çıkabilir. Bu kelimeyi mutlaka bilin. Mash, ezmek demek. Patates püresi verdik size burada mesela. Püreyi mash yaparak yap, e, hazırlıyoruz. Mash potato, patatesi eziyoruz. Mix, karıştırmak. Çok karşınıza çıkacak bir kelime. Mix the ingredients mesela. Malzemeleri karıştır. Mixture, mix yaptığımızda ortaya çıkan şey, karışım. Oil, sıvı yağ, zeytinyağı mesela. Olive, olive oil, zeytinyağı. Onion, soğan. <laughs> Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Hakikaten çok zamlandı bu ara kuru soğan. Vallahi muhtaç olduk yani. Onion'a. Onion, soğan. Peel, soymak. Mesela peel the apple, elmayı soy. Peel the onion, soğanı soy. Pour, dökmek, boşaltmak, doldurmak. Bakın içeceği bardağa pour yapıyor, döküyor. Prepare, hazırlamak. Bu kelime de çok karşınıza çıkacak. Gördüğünüz gibi mesela Doug is preparing a sandwich. Şu anda bir sandviç hazırlıyor.
Process, çok kıymetli, çok önemli bir kelime. Soruda karşınıza çıkabilir. Soru metninin içinde veya soru kökünde process, e, which process, hangi proses diye çıkabilir. E, soru düşünüyorum şu anda size. Mesela aşağıdakilerden hangisi e, proseslerden biri değildir veya proseslerden biridir gibi. Which of the following is not one of the process veya is one of the process gibi karşınıza çıkabilir. İşlem, adım demek. Bakın step, process. Bunların ikisi aynı. İşlem, adım. Tek tek yaptığı şeyler. Çok kıymetli bir kelimeydi. Recipe, bu da önemli. Bu da kesin karşınıza soru kökünde çıkar veya text metinde çıkar. Tarif demek. Bakın klasik yemek tarifleri. Bir blok verilmiş burada. Recipe, classical food recipe. Recipe, yemek tarifi. Rice. Rice hem pirinç demek, tek tek bu tane halinde pişirdiğimiz şey pirinç, hem de pilav anlamına geliyor. Rice. Roll. Dough demiştik, hamur demiştik. Hamuru mayaladık, cover yaptık üstünü. Şimdi de oklavayla açıyoruz. Bu oklavayı yuvarladığımızda yaptığımız şey roll işte. Bu işlem roll. Salty, tuzlu. Salt, tuz demek. Salty, tuzlu. E, bu yemeğe de tuzluk devrilmiş. Yenmez yani artık. Slice, dilimlemek demek. Mesela slice the cucumber, salatalığı dilimle. Slice the onion, soğanı dilimle. Salataya koyacağız mesela. Slice, dilimlemek. Sour, şu limonu yediğinde çocuğun ifadesini bir hayal edin. Ekşi, üy, ağzı büzüştü çocuğun. Sour, ekşi, böyle büzüşmüş bir surat ifadesi. Sour, ekşi. Spicy, spice baharat demek zaten. Kırmızı biber, karabiber, kekik, kimyon. Bunların hepsi nane, hepsi spice, baharat. Baharatlı bir yemek olduğunda spicy oluyor. Baharatlı, spicy. Spread, sürmek. Spread butter mesela tereyağını sür. Sprinkle, böyle elimizle serpiştiriyoruz. Genelde sprinkle salt olarak karşımıza çıkabiliyor. Tuzu serpiştiriyoruz. Serpmek, sprinkle. Squeeze, squeeze the lemon. Mesela limonu sık, sıkmak. Squeeze the orange, portakalı sık. Squeeze, sıkmak. Steak, biftek, et, biftek, kırmızı et, steak.
Step, bakın proseste söylemiştim. Burada karşımıza çıktı. <clears throat> Pardon. Step adım demek. Cooking steps. Mesela pişirme adımları. İşte first step, add salt. Second step, add pasta gibi. Cook for ten minutes gibi. Her stepte, her adımda ne yapacağımız gösterilmiş. Sweet. This is sugar. Tea and sugar. The big one, white one is sugar. Şeker görüyoruz burada. Kocaman bir kesme şeker. Sweet. Tatlı, şekerli. Sweet. Mesela my sweetheart deriz. Mecazi anlamda da kullanırız. Canım benim, tatlım. Tasty, delicious. Bu adam bence her yemeği delicious buluyor. Baksanıza ne kadar kilolu. Delicious, hmm, lezzetli. Eş anlamlısı tasty. Traditional, geleneksel. Mesela İnebolu Evliya Çelebi beşinci geleneksel yemek yarışması. Traditional Food Festival. Traditional, geleneksel. Various vegetables. Vegetable sebze demek. Various çeşitli. Görüyorsunuz burada her türlü, her çeşit sebze var. Various vegetables. Fruits. Fruits da meyve. Muz, limon, portakal, kivi, elma. These are fruit. Şimdi bunlar çok önemli. Bunlar karşımıza kesin çıkıyor. Bu kelimeleri mutlaka bilmemiz gerekiyor. After ve then. After bir şeyden sonra. Mesela after adding salt, tuzu ekledikten sonra şunu şunu yap. Then dediğinde bu da sonra anlamına geliyor. Mesela I wash my hands, ellerimi yıkarım. Then I have breakfast. Sonra kahvaltı yaparım. Bu then'in yerine after da kullanılabiliyor. Eş anlamlı bunlar. I have breakfast after I wash my hands. Bakın kahvaltımı yaparım. Elimi yıkadıktan sonra. Burada eli yıkama işinin başına after geliyor. Dikkat edin. Eli yıkadıktan sonra. Yani sonra kelimesinden sonra gelen iş yapılması. After I wash my hands. Elimi yıkadıktan sonra kahvaltı yaparım. Elimi yıkarım. Sonra kahvaltı yaparım. Bir şeyden sonra demek after, then de sonra demek.
Before ve first'ı de e, öğrenelim. Bu da aklımızda olsun. Çünkü e, which one is the first step e, diye gelebiliyor. E, what is the process before mesela e, ne diyelim cutting onion. Soğanı kesmeden önceki işlem hangisidir gibi de gelebiliyor. After'ı before'u bir kere bilelim. After sonraydı. Before önce. Bir şeyden önce. Mesela before I have breakfast, kahvaltı etmeden önce elimi yıkarım. Bakın e, kahvaltı etme işi sonra olduğu için onu before'la söyledim burada. First, birinci, ilk adım, ilk olarak elimi yıkarım, sonra kahvaltı ederim. First dediğinde bir numara, birinci iş. Second diyorsa onu da vereyim. Second diyorsa ikinci. Third diyorsa üçüncü. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Evet, işte kelimeleri bitirdik. In the Kitchen'ın en kilit, en önemli, her iki kitapta olan ortak kelimeleri tamam. Evet, şimdi artık ekstra soru çözme zamanı. Hemen o bahsettiğim linki tıklayıp veya videonun açıklamalar kısmındaki linki tıklayıp Zorro soruları satın alıp çözmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. E, ayrıca öğrendiğiniz kelimeleri biraz daha keyifli, eğlenceli tekrar etmek istiyorsanız İngilizcelik nokta com ve aktivite İngilizce nokta com sitelerine girerek de oyunlar var. Onları oynayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Videoyu beğenelim hemen alt kısımdan. E, derslerimiz devam edecek. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. E, dört ve beşinci ünitenin de kilit kelimelerini, bu arada e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaştığı tüm soruları sizlere kanalda çözmeye devam edeceğim. E, şunu da söylemek istiyorum. E, dilek demirel nokta com web adresine girerseniz sekizinci sınıf konu anlatımı bölümünde karşınıza çıkabilecek kilit kelimelerin, e, soruların daha doğrusu soru köklerini Türkçe ve İngilizce olarak P D F halinde listeledim. O listeyi mutlaka indirin. Soruları bilmeniz sizi bir sıfır öne geçirecektir. E, dilek demirel nokta com web adresinde. Mutlaka girin ve indirin o kısmı ve o soru köklerini çalışın diyorum. Beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sorunuz, sıkıntınız, stresiniz olduğunda bana yazabilirsiniz. E, elimden geldiğince sizlere bu süreçte destek olmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, evde kalalım, sakin olalım, başarı sizinle olacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. See you later. Bye.